Evet arkadaşlar, burası Didim Akbük Çamlaraltı Koyu. Çok güzel. Aynı Kaş'taki Akçakerme plajı gibi hafif taşlık. Ortada atlama platformu var. Sakin bir yer. Şöyle koy biraz devam ediyor. Bir iki koy sonra İncekum plajı var. Oraya gittik ama orasını beğenmedik. Burası güzel, ağaçlar altında, yemyeşil. Şu kısımlara kadar çocuklar için, şu yarıdan sonra derinleşiyor. Platform ve dubalardan sonra zaten derin olan kısım usta yüzücüler oradan giriyorlar. Güzel, sakin bir koy. Evet. Buraya akşam domuzların indiği söyleniyor. Direkt ormana yakın bir yer olduğu için o konuda biraz tehlikeli olabilir. Şu içeride tesis var. Tuvalet ihtiyacı ve yeme ihtiyacı, yeme içme ihtiyacı oradan giderilebiliyor. Aralarda küçük küçük soyunma kabinleri var. Güzel bir plaj. Bir, iki, üç.